Şimdi Malatya, Adıyaman, Maraş, Antakya, İskenderun bölgesini gezdim. En şiddetli depremin vurduğu yerlerden biri Hatay. Belki de ilk sırada yer alabilir. Şehir bir savaş görüntüsünde harabeye dönmüş durumda. Öncelikle şunu söylemem lazım. Devletler silaha, savaşlara bu kadar bütçe ayırıyorlar. Bir şehir bir savaşta bile 4-5 yılda ancak bu hale gelir. Ama bir dakikada bu hale geldi. Neden yaşama kaynaklar ayrılmıyor? Neden deprem önlemleri, afet önlemleri için aynı kaynaklar ayrılmıyor? Bunu düşünmemiz lazım. Çünkü burada bir kapitalist düzen var. İnşaat tekellerinin, demir çelik şirketlerinin, çimento fabrikalarının menfaatlerini, çıkarlarını düşünen bir yaklaşım var. Bu çürümüş düzenin bir fotoğrafıdır Antakya'da gördüğümüz manzara. Aynı zamanda şunu ifade etmem lazım. Burası kadim bir kent. Bin yıllara dayanan bir uygarlık var. Medeniyetler şehri burası. Ve burada kültür yıkıldı. Halkların kültürleri yıkıldı. Bu kentin, eski kentin özüne bağlı olarak yeniden restore edilmesi çok önemli. Yeniden inşa açısından. Bunun için tarihçilerin çalışması gerekiyor. Ayrıca bir kent nereye kurulmaz derseniz işte burada onun resmini görüyorsunuz. Çünkü Asi Nehri boyunca bir fay kırığında neredeyse bina kalmamış. Yeniden yapılırken bu şehir özellikle yer bilimcilerle bir analiz çalışmasının yapılması gerekiyor. Bilimcilerin dinlenmesi gerekiyor. Ama bakıyorsunuz bu ülkenin en saygın mimar mühendislerinden biri olan Mücella Yapıcı cezaevinde. En önemli şehir plancılarından biri Tayfun Kahraman cezaevinde. Boğaziçi'nin en saygın isimleri okullardan uzaklaştırılıyor. İradelerine gasp konuyor. Bilim böyle ayaklar altına alınırsa işte karanlık şehirlerimizin ve ülkenin üzerine böyle çöker. Hatay'ın özellikle bilim insanlarıyla, tarihçilerle, sosyologlarla, meslek örgütleriyle, üniversitelerle, akademisyenlerle, demokratik kitle örgütleriyle ve halkın katılımıyla bir strateji oluşturulması gerekiyor. Bu kentin yaraları nasıl sarılacak? Bu kent yeniden nasıl ayağa kalkacak? Ve yeniden nasıl bir Hatay kurulacak? Bunun üzerine bir çalışma yapmak gerekiyor. Halk ancak kendi yaralarını Türkiye halkının dayanışmasıyla sarabilir ve yeniden ayağa kalkabilir. İş hükümete, iktidara kalırsa o zaten bir yıkım politikası. Onların deprem politikası aynı zamanda sosyolojik bir yıkım anlamına geliyor. Şunu da not edeyim. Burada bir fay hattı kırıldı ve büyük bir deprem oldu ama aynı zamanda sosyolojik, siyasal ve sınıfsal bir fay hattı da kırıldı. Halkın Maraş'tan Adıyaman'a, Malatya'ya, Antakya'ya, İskenderun'a kadar bütün halkın hükümete, iktidara, devlete olan güveni ciddi oranda sarsılmış durumda. Bu yüzden kendi iktidarlarını tahkim etmek istiyorlar. Bunun için de seçimlerin ertelenmesi de dahil OHAL uygulamalarıyla bu süreci götürmeye çalışıyorlar. Bizim dayanışmamız sadece bu 10 kentin ayağa kalkması değildir. Bizim dayanışmamız bütün bir halk olarak artık bu çürümüş düzene, Soma'dan Zonguldak'a kadar iş cinayetlerine, depremlerde, afetlerde halkımızın kırılmasına kadar bu çürümüş düzene son vermek için tarih sahnesine, siyaset sahnesine çıkmak, örgütlü gücümüzü göstermek, dayanışmamızı arttırmaktır.